Herkese merhaba. Bilinmesi Gerekenler kanalına hoş geldiniz. Dünyada sayısız güzellik, inşa edilmiş inanılmaz doğal yapılar ve müthiş bir nizam bulunmaktadır. Yüce Allah'ın yarattığı bu sayısız güzellikler uzun araştırmalar ve keşifler sonucu ortaya çıkmakta, insanoğlunu hayrete sürüklemektedir. Bu müthiş güzelliklerden bir tanesi de şüphesiz heybetiyle dünyaya nam salmış, yeryüzünde ayak basılabilen en yüksek noktanın bulunduğu Everest Dağı'dır. Everest Dağı, Tibetçe Chomolungma, Nepalce Sagarmatha ismiyle anılmakta olup, dünyanın deniz seviyesi üzerindeki en yüksek dağı olarak bilinmektedir. Himalayalarda yaklaşık 28 derece kuzey enlemi ile 87 derece doğu boylamında Çin ve Nepal sınırı üzerinde bulunmaktadır. Çin ve Nepal'in 2020'de kabul ettiği resmi verilere göre dağın şu anki yüksekliği 8848 metre olarak kayıtlara geçmiştir. Everest Dağı, kuzeydoğudaki ve yaklaşık 5000 metre yüksekliğindeki Tibet platosundan tam olarak görülebilmektedir. Dünyada en çok ilgi çeken yerlerin başında gelen Everest Dağı'nın eteklerinden yükselen Changatse, Khumbutse, Nuptse ve Lhotse gibi doruklar Nepal'den görülmesini engellemektedir. İngiltere'nin Hindistan Sömürge Yönetimi'nin Kadastro Genel Müdürü George Everest'ten sonra yerine göreve gelen Andrew Watt, dağa isim olarak Selefi Everest'in adını öneren bir teklifi Londra Kraliyet Coğrafya Cemiyeti'ne sundurmuştur ve sunulan bu teklif cemiyet tarafından kabul edilmiştir. 1865 yılında daha önce yapılan itirazlara rağmen dünyanın en yüksek dağının adı Everest olarak belirlenmiş ve dönemin en güçlü imparatorluğunun kültürel nüfusuyla bütün dünyada bu dağ için Everest adı yaygınlık kazanmıştır. Türkçe'de dağ Everest denmeden önce dağın Tibetçe yerel adı Chomolungma yani dünyanın tanrıça annesi olarak bilinmekteydi. Osmanlı'da ise bu ismin Osmanlı Türkçesine uyarlanmış versiyonu kullanılmaktaydı. Büyük Himalayaların oluşumu yaklaşık 26-27 milyon yıl önce Miyosen bölümünde Hindistan Yarımadası'yla Tibet yaylasının birbirine yaklaşmasının yol açtığı jeolojik tortul havzalardaki sıkışmayla başlamıştır. Bunu izleyen evrelerde Katmandu ve Khumbu kırık ve devrik yamaç kıvrımları sıkışıp yukarı doğru çıkarak birbirlerinin üzerine kıvrılmışlar ve ilkel bir dağ sırası oluşturmuşlardır. Kuzeydeki arazi kütlesinin toptan yükselmesi bölgenin yüksekliğini artırmış ve napların yeniden kıvrılmasıyla bölgenin tümü yeni bir tabakayla örtülmüş ve yaklaşık 2,5 milyon yıl önce Pleistosen bölümün Mahabharat evresindeki Everest Dağı ortaya çıkmıştır. Yaklaşık 345 ila 280 milyon yıl önce Karbonifer döneminin sonu ile 280 ila 225 milyon yıl önce Permiyen döneminin başından kalan ve başka yarı kristalleşmiş tortularla ayrılmış olan kireçtaşı katmanları senklinal katmanlaşma yoluyla biçimlenmiş ve günümüzde de süren bu biçimlenmenin yol açtığı sürekli yükselme aşınımla dengelenmiştir. 25 Nisan 2015'te gerçekleşen Nepal depremi sonrasında 1 inç yani 2,5 santimetre kısaldığı iddia edilen Everest Dağı, Mayıs başında yapılan incelemelerde ise sıra dağlar üzerinde 0,7 ila 1,5 inç arasında yükseklik kaybı olduğu açıklanmıştır. Çin Harita Müdürlüğü 2015 depreminin ardından Everest'in kuzeydoğuya meyilli zirvesinin kaydığını iddia etmiştir. Depremden önce Everest'in son 10 yılda toplam 40 santimetre meyil oluşturduğunu belirten Çin Harita Genel Müdürlüğü, depremle birlikte bu kaymanın terse döndüğünü ve dağın 3 santimetre uzadığını belirtmiştir. Everest Dağı, troposferin 3'te 2'sini geçerek oksijenin az olduğu üst katmanlara kadar ulaşmaktadır. Oksijen eksikliği, hızı saatte 100 kilometreye varan sert rüzgarlar ve zaman zaman -70 dereceye kadar düşen aşırı soğuklar, yukarı yamaçlarda herhangi bir hayvan ya da bitkinin yaşamasına olanak vermemektedir. Yaz musonları sırasında yağan kar rüzgarlarla ufalanarak yığılır ve bu kar yığıntıları buharlaşma çizgisinin üzerinde olduğundan genellikle buzulları besleyen büyük buz kar çanakları oluşmaz. Bu nedenle Everest'in buzulları yalnızca sık sık düşen çığlarla beslenmektedir. Ana sırtlarla birbirinden ayrılan dağ yamaçlarındaki buz katmanları dağın eteklerine kadar bütün yamacı kaplamakla birlikte zaman içinde iklimin değişmesiyle ağır ağır çekilmektedir. Kış aylarında ise kuzeybatıdan gelen güçlü rüzgarlar karları süpürerek doruğun daha çıplak görünüm kazanmasına yol açmaktadır. Everest Dağı'nda başlıca şu buzullar yer almaktadır. Kangshung buzulu, Doğu ve Batı Rongbuk buzulları, Pumori buzulu, Khumbu buzulu ve Everest ile Lhotse, Nuptse sırtı arasında kapalı bir buz vadisi olan Batı Buz Yalağı buzulu burada bulunan buzullara örnek olarak verilebilir. Dağdan çıkan sulara bakacak olursak birbirinden ayrılan kollarla güneybatı, kuzey ve doğu yönünde akmaktadırlar. Khumbu buzulu eriyerek Nepal'de Lobuche Khola ırmağına taşınır. İmka Khola adını alarak güneye doğru akan bu ırmak Dudh Kosi ırmağı ile birleşir Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki Rongchu Irmağı, Everest'in yamaçlarında Pumori ve Rongbuk buzullarından Karma Chu Irmağı ile Kangsang buzullarından doğmaktadır. Everest'i fethetme girişimlerinin tarihi 1904 senesine dayanmaktadır. Ancak ilk deneme tarihi olarak her ne kadar zirveye varma amacı olmamasına, sadece jeolojik ölçüm ve olası zirve yolunun tespitine dayalı olmasına rağmen 1921 senesi olarak alınabilir. Zamanın İngiltere Krallığı adına görevlendirilen George Mallory ve Lhakpa La yaklaşık 31.000 kilometre karelik bir alanın jeolojik ve topografik analizlerini yapmışlar ve olası zirve tırmanışı için kuzey yamacı rotasını tespit etmişlerdir. Bu denemeler sırasında George Mallory zirveye yakın bir yerde ölmüş ve cesedi ancak 1999 yılında bulunabilmiştir. 1922 ila 1924 seneleri arasında zirve tırmanışı için birçok deneme olmasına rağmen hepsi başarısızlık ile sonuçlanmıştır. 1930 ila 1950 yılları arasında kayda değer bir zirve tırmanışı denemesi olmamıştır. Buradaki etken sebep ise İkinci Dünya Savaşı ve bölgenin siyasi yapılanması olarak söylenebilmektedir. 1953 senesinde İngiliz Kraliyet Coğrafya Derneği desteği ile John Hunt liderliğinde iki ekip oluşturulmuştur. İlk ekip Tom Bourdillon ve Charles Evans'tan oluşmuştur. Kapalı oksijen sistemi kullanan bu ekip 26 Mayıs'ta Güney zirvesine ulaşmalarına rağmen Bourdillon'un babası tarafından geliştirilmiş olan kapalı oksijen sisteminin donması sebebi ile tırmanışın son aşamasını gerçekleştirmeden geri dönmek zorunda kalmışlardır. İkinci ekip ise Edmund Hillary, Tenzing Norgay ve Ang Nyima'dan oluşmuştur. Açık oksijen sistemi kullanan bu ekipten Edmund Hillary ve Tenzing Norgay 29 Mayıs saat 11.30'da Everest zirvesine ulaşmışlardır. Ang Nyima ise 8510 metrede tırmanışı bırakıp tekrar inişe geçmiştir. Everest tırmanışının en zorlu etaplarından bir tanesi de günümüzde Edmund Hillary anısına Hillary Step tırmanışı olarak anılmaktadır. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizimle birlikte dünyadan daha ilginç bilgiler öğrenmek için videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz.